Seni ilgilendiriyor. Cahil, yobaz, başladı kelimeler kullanmaya zaten.
Türkiye'nin tarihi camileri ibadet yerinden çok turistik alanlara dönüştürülmesi halkın tepkisini çekiyor.
Kesinlikle zaten uygun değil. Eğer her kim bu camiye geliyorsa illaki mesela bu caminin adaplarına uyması lazım.
Ve karşımızda, yanımızda, önümüzde hatta bu şekil kolsuz, açık bacakla gidiyorsa bizim inancımıza, ibadetimize ters düşüyor. Biz kesinlikle bu şeyi kınıyoruz.
Yani ben en azından bir görevlinin olması lazım yani o turistleri uyarmak maksatıyla. Tamamıyla bence ihmalsizlik yani, başka da bir şey değil.
Bu mekanların manevi atmosferine uygun düşmeyen ve ehli imanı acıtan görüntüler her geçen gün artıyor. Kılık ve kıyafete dair panolu uyarılara rağmen bazı kişiler camilerin manevi atmosferine halel getirecek kıyafetlerle içeri giriyor. Ve bu durum birçok ilde yaşanıyor. Halkın tepkilerine rağmen yetkililerin sorumsuz davranması ise tepkileri artırıyor. Bu görüntüler Diyarbakır'dan. Tarihi Ulu Camii'ne uygunsuz kıyafetlerle giren bir kadın duyarlı bir vatandaş tarafından uyarılınca olan oldu. Hem suçlu hem güçlü dedirtecek olayda ismi açıklanmayan bir kadın, kıyafet adabına ilişkin duyuru panosuna aldırış etmeden Ulu Cami'ye uygunsuz kıyafetlerle girdi. Nezir Gezer adlı Ulu Cami gönüllü hizmet görevlisi kadını iyi niyetle uyardı. Ancak hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Hizmet gönüllüsüne sözlü hakaretlerde bulunduğu iddia edilen kadın bir de fiili saldırıda bulundu.
3 kişiydiler. Camiye uygun bir şekilde girmemişlerdi. Ben de bir hanımefendi diye hitap ettim zaten kendine. Şu an camimizin girişinde Diyanet İşleri Başkanlığımız Sur İlçe Müftülüğümüzün bir yazısı var. Hem görsel hem yazılı olarak. Okudunuz mu? Ondan sonra başladı. Okumadım. Ne yazıyor? Seni ilgilendiriyor. Cahil, yobaz, başladı kelimeler kullanmaya zaten.
Saldırıya uğrayan Nezir Gezer yaşadıklarını anlattı.
Hanımefendi dedim, yani dikkat eder misiniz konuşmanıza dedikten sonra gelin sizi tabelayı göstereyim. Ben kendi ağzımda, kendi isteğime göre veya havamda konuşmadığımı size göstermek istiyorum dedim. Güzel bir şekilde de gösterdim. Ondan sonra etrafında 4-5 tane erkek var. Görüntüyü izlerseniz hemen etrafını kuşatıyorlar. Aldıkları görüşler hemen belli oldular.
Daha sonra hakaretlere tekrar devam etti. Ben de el kol hareketlerinde şunu söyledim. Bakın, eğer siz bu kurallara uygun giyerseniz girin. Soyun giyinme odamız var. Karşısında göstermeme rağmen herhangi biz giyinmiyoruz dedi. Ve giyinmiyorsanız karakol oda gidip beni şikayet edebilirsiniz. Bu beyefendi işte sizin giyinişleriniz, kuşamınız bu camiye girmeye uygun değil diyebilirsiniz dedim. Ama siz bu şekilde bu camiye girmeniz uygun değil. Defalarca el kol işaretiyle göstermeme rağmen hakaretlerden sonra saldırıya uğradım. Ben de tabi bu arada herhangi bir şekilde ne sözlü ne fiili bir harekette bulunmamışım.
Darp raporu alan Gezer bu tür olayların yaşanmaması için valiliğin tedbir almasını istedi.
Bu Ulu Cami için tek geçerli değil. Hazreti Süleyman'ın aşağı kısmına giderse orada da görüntüler var. Artık ne hale geldiğimizi zaten açık bir şekilde biliyoruz. Öncelikle burada bir şey söyleyeyim. Valiliğe de gitmişim. Bakın valiliğe de gitmişim. Cami heyetiyle birlikte defalarca söylememize rağmen hiç kimse bir tedbir almamıştır hocam.